Acaba o son müzik kısmını, jenerik kısmını açıkta mı bıraksam ya? Bilmiyorum, copyright yeme ihtimali var ama o kadar çok umurumda olan bir şey değil. Zaten yani hiçbir şey kazanamadığım ortada. Bu aboneyle neyi kazanayım anasını satayım. Ay ay. Ee, aa, merhaba. <laughs> Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Tekken yediye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve oynayacağımız karakter ise Heihachi Mishima. <laughs>
Welcome to the King of Iron Fist, Heihachi Mishima.
Kazuya Mishima'nın Kazuya Mishima'nın babası.
Get ready for the next battle.
Jinpachi Mishima'nın oğlu. Jin Kazama'nın dedesi. Evet, yakında da zaten e, bir animesi çıkacak ortaya. E, hoşuma gitmiyor değil aslında, ne yalan söyleyeyim. Hop.
Round one.
Hadi bakalım Paul.
Fight.
What the fuck, o neydi? <laughs> See <laughs> Ha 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 ha.
K O. Fight.
Yanlış combo. Ha!
K O.
Hiçbir şeysin Paul. Hiçbir şey. Şoy. Sui. Hiçbir şeysin.
Get ready for the next battle.
Seni lanet olası. E bir de en büyük e, ünivers üniversite şey olacakmış. İşte uzayda gezegenlerde en güçlü olacakmış. Tüh. Daha beni yenemiyorsun. Seni lanet olası. <laughs> Ve Lee Shaolan. Lee Chabla. <laughs> Ay ay. Lee Chabla.
Round one.
Ya çok fazla bekletmedin.
Fight.
Geç. Ya. Niye o işlemedi?
K O.
Bir git lan.
Round two.
Eğer bir daha sağ tarafa geçersem.
Ah!
K O.
Hot!
You
Hehe. Kore de suki deshoi. Three. <laughs>
get ready for the next battle.
For the next battle. Get ready for the next battle. Ladies and gentlemen. Oh, Negan! Last day on Earth. Negan Sama. Negan San. Pardon, Sama değil. San. Lütfen. Ay. Little pig, little pig, little pig. Let me in. Ne istiyorsun? Fare seni. Peasy lemon squeezy. <laughs> O lafına bayılıyorum ya.
Round one. Fight.
Geri git lan.
O.
<laughs> Bir dakika, benim Omen kombosunu göstermem lazım bu oyunda.
Round two.
Söylemeyi unutmuş olabilirim. Şu an Ultra Hard'da oynuyorum. He.
Not cool.
Siye!
K O.
İşte koy. <laughs> Hazır olduğunda tekrar gel. Benim o e, komboyu yapmam lazım. Benim o Omen kombosunu yapmam gerekiyor. Hadi Kaan. Fokus. Kiyotaka. Evet, iki tane Heihachi görmek biraz tuhaf, far- farkındayım. <laughs> Sürü sürü.
Round one. Fight.
Ah shit.
K O.
<laughs> Ah!
Round two. Fight.
Ah shit.
K O.
Dari! Ha?
You win.
Küçüğü var ayva. <laughs> O kadar sert değil misin ha konuştuğun kadar? Heihachi. <laughs> Oh, eşimiz Kazumi. Ben Kazumi'nin soyadını unuttum lan. Allah Allah, ben Kazumi'nin soyadını unutmazdım hiç. İlginç. Gerçi gösterilmiyor pek fazla yerde ama.
本気で来てください。
Neyin varsa yolla.
死にますよ。
Yoksa ölme ihtimalim var.
Fight.
He, hayır, Kazumi, bunu yapamam. Beni bırak. Git buradan. Ah!
行きなさい。
K O.
Sana beni bırak dedim. Kazumi hayır. Bunu bırak. <laughs> Sen ruhunu çoktan vermişsin. Üzgünüm. La. Bunu yapabildiğini söylememiştin. <laughs> Üzgünüm. Eşim.
Round two.
Üzgünüm Kazumi. Bu işi bitirmenin zamanı geldi. Ha! Hayır. Senin karşında ölmeyeceğim.
K O.
Ah!
You win.
Üzgünüm Kazumi. Üzgünüm. Sende ne kadar güzel anılarımız olsa bile, Kazuya doğmuş olsa bile, güzel eştin. Üzgünüm. Üzgünüm. Bir seferliğine şu son final müziğini böyle tamamen bırakasım var. Bu bölüm o bölüm olacak. <sighs> Kazumi'yi dövmek benim için hiç kolay değil ya. Ee, kendisi çok tatlı bir kadındı normalde. Tabi gerçeği ortaya çıkarmayana kadar. Ee, Tekken yedi hikaye modunu izlerseniz eğer, yani Kazumi'nin neden bu kadar e, Heihachi'ye karşı nefret beslediğini anlayar, anlarsınız direkt. Bu normalde bir hikaye görevi, bir hikaye oynanışı değil. O yüzden sizi o bölüme yönlendireyim en iyisi. Yapacak bir şey yok. Ee, oraya da spoiler vermeyeyim.
Şöyle güzel e, şarkılar dinlemeyi özlemişim. Hem de Tekken yedi e, türü olanları. Bırakıyorum ya. Spoiler falan şey, şey spoiler diyorum. Yani e, şey yesem bile. Ne, ne derler ona ya? Ha, telif hakkı yesem bile, copyright yesem bile. Umurumda değil. Çok seviyorum ya şu müziği. Kendi playlistimde de var bu arada. Hep, hep dinlerim. Jin Okomu var. Jin var genelde producer kısmında. <laughs> Jin. <laughs> Saçmalıyorum, farkındayım. Buradaki emeğe geçen herkesin ellerine sağlık. Gerçekten. Tekken yedi kendini özlettirmiş. Tekken yediyi kaçıncı kere böyle oynuyorum acaba? Bu- Bunu diyerek. Hmm. Belki sekiz. Belki dokuz. Belki daha fazla. Say saymadım açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Yani Ninja Blade videomdaki gibi saymadım. Yapacak bir şey yok. Yani Ninja Blade'de saydım, bunu saymadım. Saysaydım büyük ihtimalle e, hayatım diyebilirdim. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Tekrardan ellerinize sağlık. Tıkladığınız videoya izlediniz beni. Eğer eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve başka bir karakter daha istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oha, çok güzel bir şarkı başladı. Ya bitirmek istemiyordum. <laughs> Her neyse, yapacak bir şey yok. Zaten bitiyor benim bildiğim. Aynen bitiyor şu an. Ne? Şu bitsin. Keşke bitiriş konuşması yapmasaydım. <laughs> C R A Where.
Bandai Namco'nun e, şeyidir bu arada. Capcom. Ulan Capcom. Bandai Namco'ya niye bu kadar şey yapmadınız? Üstüne yürümediniz. Yani az para verdiniz, az, az budget verdiniz. Al adamlar bunu çıkardı en fazla. Square Enix. E M C. A M C olayı da söyleyeyim. E, Negan bulunuyor çünkü oyunda. <clears throat> Hatta bu bitiriş jeneriği tekrardan yapıldı. Bu videoluk böyle. Şu bitsin, sonrasında videoyu kapatırım. Tekken yediye bayılıyorum. Emeği geçen herkesin tekrardan ellerine sağlık. Tekken yedi timi. Teşekkür ederim. Böyle güzel bir oyun sunduğunuz için bilgisayara. <sighs> Vay be. Tekken yedi. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.